Kestirme Rehber'e hoş geldiniz. Bugün The Sinner, Günahkar dizisini anlatıyor olacağım size. iki bin on yedi iki bin yirmi bir arası çekilen bu dizi dört sezondan oluşuyor. Her sezonda baş karakter olarak Bill Pullman'ı izliyoruz bir dedektif rolünde. Her sezonda Bill Pullman'a eşlik eden farklı başrol oyuncuları oluyor ve her sezonda farklı bir cinayet, bir vaka işleniyor. Dizi psikolojik dram, gerilim türüne giriyor. Oldukça durağan bir atmosferde ilerliyor. Bill Pullman'ın oyunculuğu gayet başarılı. Karakteri çok iyi oturtmuş orada. Girmiş olduğu karaktere çok iyi oturtmuş ve izleyiciyi aslında onunla birlikte düşünmeye ve belki de kendisinden önce tepki vermeye sevk ediyor. Çünkü izleyenler veya izleyecek olanlar Bill Pullman'ın hep böyle ağzının hareket edip tam bir şey söyleyecekken böyle şunu söyle, tam yeri burası, böyle bir tepki koy diye hissettiğiniz noktada bir türlü ağzına o kelimelerin çıkmaması ve kelimeler çıktığı zaman ise farklı şekilde farklı şeyler söylüyor olması. Orada her seferinde sanki bir hayal kırıklığı yaratıyor. Yani biz daha böyle bir harekete geçmesini, daha hızlı davranmasını beklerken o çok daha sakin. Aslında filmin o moduna çok uygun bir şekilde sakin ilerliyor her bir olayda. Oldukça depresif bir atmosferi var dizinin, öyle diyebilirim. dört sezonda da farklı konular işleniyor olsa da dört sezonda da her bir baş karakterde bir psikolojik sorun inceleniyor. Psikolojik altyapı inceleniyor. Diğer taraftan başroldeki dedektifin, Bill Pullman'ın geçmişiyle ilgili olan travmaları ve psikolojik sorunları konu alınıyor. Bu tarz dizilerden hoşlanıyorsanız izlemenizi tavsiye ederim. Ancak ben depresif ruh halleri olan dizileri tercih etmiyorum diyorsanız bu dizi size göre değildir.